Evet, haydi gelin config server'ımızı kodlayalım. Şimdi config server'ı kodlayabilmek için arkadaşlar yeni bir proje, yeni bir modül açıyorsunuz. Yani bunu şu şekilde config server şeklinde ekliyorsunuz arkadaşlar. Yine dediğim gibi burada ekstra herhangi bir parametreye ihtiyacınız yok. Bunları siliyorsunuz. Config server'ın içerisinde. Şimdi biz burada neler yapacağız? Hemen şöyle açıyorum. Application YAML'a ihtiyacımız var. Bunu ekliyorum. Burada com muhammed nokta config server application yazıyorum. Buraya Spring Spring Boot application Spring application nokta run config server class şeklinde bunu da başlatıyorum arkadaşlar. Şimdi benim neye ihtiyacım var? Tabii ki arkadaşlar bağımlılıklara ihtiyacım var. Eklemem gereken bağımlılıklar neler? Bir arkadaşlar, config server olacağı için, bu bir config server olacağı için Spring Starter'ın config projesi var. Birincisi onu eklememiz lazım. Şimdi bunları ben şöyle yazayım. Dependencies kısmından böyle ekleyelim arkadaşlar. Bunu bir tık küçültürsem sanırım daha rahat olacak. Şimdi ben şu üstteki Cloud projesini alayım. Çünkü artık bu yaptığımız işlemler Spring Cloud tarafında. Spring Cloud tarafında bir config server için şöyle Spring Cloud config şeklinde yazayım ben bunu. Buradaki değişen kısım Cloud Spring Cloud Starter e, config arkadaşlar. Yani şu şurası config olacak. Bunu düzenliyorsunuz. Sonra bir tane daha ekliyorum. O da Spring Cloud Config Server olacak. O yüzden bunu da bu şekilde yazacağız. Yani Spring Cloud Starter değil, bu sefer de Spring Cloud Config tire Server olacak. E, bu sunucular için, bir de client'lar için, yani diğer mikroservislerimiz için de config client olacak arkadaşlar. Config server. Bunu da yeri gelmişken onu da buraya ekleyelim.
Spring Cloud Config Client arkadaşlar. Bu da diğer mikroservislerimiz için olacak. Spring Cloud Config Client şeklinde ekliyorum. Bunları kullanacağız arkadaşlar. Peki şimdi ben şu uygulamalarımı bir durdurayım. Açık kalmışlar. Şöyle close ediyorum. Şimdi neyi değiştireceğiz? Config Server'a implementasyon yapacağız. Implementation libs nokta. Bunu lütfen şuradan alın. Yani yazıp unutursunuz, yanlış yazarsınız. Birincisi Spring Cloud Config arkadaşlar. Birincisi bunu ekliyorum. Implementation libs nokta. Diğeri de Spring Cloud Config Server arkadaşlar. Bunu da buraya ekliyorum. Yani bizim bu Config Server'da kullanacağımız iki bağımlılık bu arkadaşlar. Bunu refreshliyorum ve bu bağımlılıkların gelmesini sağlıyorum. Şöyle kapatalım. Güzel. Şimdi bunlar da eklendi. Artık ne yapacağız? Ko-, kom-, e, konfigürasyonlarını yapacağız. Öncelikle şunu yapıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Add. Burada config server'ın enable edilmesi lazım. Enable config server yazıyorsunuz. Birinci adımınız bu arkadaşlar. Öncelikle bunu hallediyorsunuz. Sonrasında resources kısmını düzenleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada bir application YAML'a ihtiyacımız var. İki, Bootstrap YAML'a ihtiyacımız var. İkisini de adım adım kodlayacağım. Nereye ne yazdığımı söyleyeceğim. Öncelikle arkadaşlar şeyin default portu, yani kabul görmüş portu seksen sekiz seksen sekizdir config server'ın. Bu şekilde yazarsınız. Ya buna hani illa böyle yazmak zorunda mıyız? Şöyle değilsiniz arkadaşlar. Canınız ne istiyorsa yazın yani. Yani oraya bir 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 beş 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 yazabilirsiniz. Canınız ne istiyorsa. Şimdi buraya bir application name vereceğim ben buna. Böyle config server git demek istiyorum. Şimdi bunun cloud konfigürasyonlarını yapacağız. Şöyle arkadaşlar. Cloud'un içerisinde config diye bir şeyimiz var. Alanımız var. Buradan düzenleyeceğiz. Yazalım.
Şeyimiz neydi? Importlarımız Spring Cloud Config Server. Anlatabildim yani mantık bu zaten. Şimdi burada hangi entegrasyonu yapacağız? Bakın hangi entegrasyonlar varmış. Bakın A W S'ye bağlayabiliyorsunuz. S üç var burada. A W S'nin S üçü var. Onun haricinde Google Cloud var, Git var. Görebiliyor musunuz? Bir sürü şey var. Veri tabanı var, Native var, S V N var, Azure var. Hocam hani neler yapılabiliyor ki, böyle bir sürü şey var. Arkadaşlar mantık şu. Şimdi siz bir uygulama geliştiriyorsunuz ve uygulamanın konfigürasyon bilgilerini farklı alanlarda tutabilirsiniz. Yani sen ben Git'i ayarlıyorum ama e sen tamamen atıyorum Azure'a entegre olmuşsundur. E orayı kullanabilirsin ya da Amazon'a, Amazon'daki S üç bucket'a atabilirsiniz. Yani ben Git'i anlattım diye sadece buraya eklenebilir diye bir şey yok. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Tamamen iç ağda kalmasını istiyorsunuzdur. Kubernetes cluster'ın içerisine koyabilirsiniz. Yani illa şey olmak zorunda değil, dışarı açmak zorunda değilsiniz. O yüzden hani bu tamamen ihtiyaca binaen yapılıyor. Ben burada sizin kolay bir şekilde bunu entegre edebilmeniz için GitHub'ı anlatıyorum. O yüzden Git üzerinden anlatıyor olacağım arkadaşlar. Bir, bizden bir adres isteyecek arkadaşlar. Bunu yazacağız. Şu an es geçiyorum. Sonra burada default label olacak bunun. Bunu da es geçiyorum. Ne olduğunu konuşacağız. Burada S S L'i şu şekilde es geçeceğiz. Username isteyecek bizden ve bizden bir de password isteyecek. Şimdi bunları konuşacağız arkadaşlar. Şimdi config server'ın GitHub üzerinden entegrasyonu için öncelikle GitHub'da bir hesabınızın olması lazım ve burada bir repo açmanız gerekiyor. Bu repo'nun içerisine de e, sizin application YAML bilgilerinizin eklenmiş olması lazım. Nasıl yani? Bakın şimdi şöyle bir GitHub hesabı açalım. Ben şöyle kendi GitHub hesabımı açıyorum arkadaşlar. Burada yeni bir tane repo oluşturacağım. Buraya repoya diyorum ki Şu şekilde bir isimlendirme yaptım. Tamam. Ee, bunu private yapıyorum. Arkadaşlar, buna çok çok dikkat ediyorsunuz. Bakın, bunu sakın ha sakın public yapmıyorsunuz. Neden? Şöyle söyleyeyim en basitinden. Bir şeyle uğraşıyorsunuz, bir uygulamanız var. İşte auth microservice, user microservice mesela. User microservice'te nereye bağlanıyorsunuz? İşte buradan açıyorum. MongoDB'ye bağlanıyorsunuz. MongoDB'nin kullanıcı adı, şifre, veri tabanı, bütün bilgileri burada. Sen bunu gidip GitHub'a koyarsan ne olur? Herkesin erişimini açmış olursun. Projenizin kullanıcı adı ve şifrelerini dışarı açmak ister misiniz arkadaşlar? Böyle düşünün. Tamam. O yüzden bu private olacak. Sonrasında repoyu oluşturuyorum arkadaşlar. Yaptığım bir şey yok. İlk adımınız bu. Repomuz oluştu. Şimdi bu reponun içerisine yeni e, dosyalar eklemem lazım. Bakın, burada updating diyor. Burada ekleyelim. Var olan dosyalardan ekleyeceğiz buraya. Ne ekleyeceğiz? Ben şöyle yapayım. Mesela Auth Microservice'inkini alalım öncelikle. Resources. Şunu açalım. Sürükle bırak yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunu buraya getiriyorum ve bunu buraya bırakıyorum. Bunlara isim vermek lazım. Bu isim şey olarak isimlendirme yanlış arkadaşlar. Application YAML değil de ben şunu bir sileyim. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu bu şekilde application YAML yapmayın arkadaşlar. Şimdi bunu bir kopyalayayım ben buraya. Şöyle yapıştırayım. Kopyala. Paste edelim. Şöyle yazıyorsunuz. Auth application, yani yeniden isimlendirin lütfen bu bilgileri. Şöyle kapatayım. Auth application, aynı şeyi servis için de yapacağız. Yani bunu şöyle kopyaladım. Şimdi tekrar yapıştırdığımda buraya geliyorum. User application YAML, yani direkt application YAML yapmayın. Şimdi burada göreceksiniz. Buraya bunu ekliyorum. Auth application. Şimdi diğerini de gidelim. Bu da user application. Evet.
Bunu commitliyorum arkadaşlar. Şimdi bakın, artık benim private olan config server için gerekli olan şeylerim buradalar. Şimdi buradan şunu yapıyorsunuz. Bunu oluşturduktan sonra arkadaşlar şuraya geliyorsunuz. Buradaki bakın H T T P S kısmındaki bu adresi kopyalıyorsunuz. Ne yapacaksınız? Bunu config server'ın application YAML'ında bakın burada U R I var. Buraya yapıştırıyorsunuz. Bu birinci adımınız. Sonra ikinci kısımda ne var? Default label kısmı. Default label nedir? Default label bu arkadaşlar. Yani branchleriniz. Bu hangi branch'i kullanıyorsunuz? Hangi branch'te? Biliyorsunuz burada bir sürü branch olabilir. Benimki neymiş? Main branch'miş. O zaman buraya geliyorum. Main yazıyorum. Sonra username istiyor benden. Username kullanıcı adım. Aa, burada bak, burada yazıyor Muhammed Ali elli beş diye. Okey. Aldım bunu da. Geldim buraya yapıştırdım. Password. İşte burada genelde takılınan nokta burası. Buraya gelip GitHub'ın şifresini yazıyorlar. Arkadaşlar, root oturumunuzu buraya yazar mısınız? Yazılmaz arkadaşlar. Açık bir şekilde yazılabilir mi? Mantıksız. E peki ne yapacağız hocam? Yani buraya tutup da bu login olduğunuz şifreyi yazmıyorsunuz. Bakın şimdi. Burada yapacağınız şey şu. Settings kısmına geliyorsunuz. Burada en altta böyle iniyorsunuz. Developer Settings var. Buraya geliyorsunuz. Developer Settings'te burada Access Token'lar var. Burada Token Classic var. Buraya geliyorsunuz. Burada yeni bir token oluşturacağız. Şimdi buradan yeni bir token oluşturuyorum. Klasik token oluşturacağım buradan. Bunun için belli bir güne ihtiyacımız var. Buradan custom diyorum. Ya da burada yedi gün varmış. yedi gün bize yeterli olur. Bu hangi token için? Eğitim, eğitim diyelim. Burada yapacağınız tek şey şuna izin vermek arkadaşlar. Bakın burası. Başka bir şeye ihtiyacınız yok. Sadece buraya izin veriyorsunuz. Başka diğerlerine gerek yok. Kullanmayacağız. Sonra generate token deyip token'ı oluşturuyoruz. Bakın token oluştu. Bunu kopyalayıp alıyorsunuz ve buraya yapıştırıyorsunuz. Şimdi ben bunu buraya yapıştırıyorum ama benimki dediğim gibi yedi gün sonra disable olacak, kapanacak. Ancak şunu söylemek istiyorum. Siz diyelim ki buraya açık bir şekilde token bilginizi yazdınız. Sonra bu projeyi tuttunuz, GitHub'a pushladınız. GitHub Sizin kodunuz içerisinde yakaladığı token olursa, böyle bir token yakalarsa token'ı direkt iptal eder anında. Yani siz bunu commit dediğiniz anda bu token iptal olur. Niye? Güvenlik açığı arkadaşlar. Yani az önce söylediğim şeyle aynı. Yani siz gidip normal GitHub'ı açtığınız kullanıcı adı şifreyi buraya yazar mısınız? E bunu yaptığınızda da aynı şeyi yapıyorsunuz. GitHub'a açık bir şekilde, public bir şekilde şifreyi gönderiyorsun. Yine aynı şey. O yüzden buraya bunu yazmak yerine genelde şöyle yaparız arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edin. Nasıl yaptığıma ona göre yazın. Ben şimdi bu parametreyi buradan kesip alıyorum. Buraya diyorum ki git key. Bu arkadaşlar ne demektir bu? Bu sistem environment variable'dan git benim config'lerimi al demektir. Ben bu git key için gerekli olan, config server için gerekli olan git get key yazmışım. Git key değerini nereden alacağım? Environment variable'dan. Bak şimdi config server'a sağ tıklıyorum. Burada More and Debug'da Modify Configuration var. Eğer şey kullanmıyorsanız, Ultimate kullanmıyorsanız direkt burada görebilirsiniz bunu. Modify Run Configuration'ı. Şimdi burada şuraya tıklayıp burada Environment Variable diyorsunuz. Adını ne demiştik? Bak burada yazıyor git key. Buraya geliyorsunuz. Git key eşittir. Az önce kopyaladığımı buraya yapıştırıyorum. Böylelikle bunun çalışmasını sağlayacağım arkadaşlar. Şimdi bunu ayarladık. Şimdi bu ne yapıyor? Bu gidecek benim GitHub'ımdan ilgili reponun içerisindeki bilgileri okuyacak arkadaşlar. Yani buradaki bilgileri okuyacak. Peki gelelim. Şimdi ne yapacağız başka? Bootstrap'imiz vardı. Bootstrap'i de tanımlamamız lazım. Şimdi buraya Spring Application Name diyorum. Şunu alayım. Yazdım. Burada Profiles kısmına da aktif olarak development diyorum ve böylelikle config server için olması gereken konfigürasyonları tamamladım. Şimdi ayağa kaldırıp kontrol edeceğim arkadaşlar. Yani doğru bir şekilde yapıp yapamadığıma bakacağım. Bakın nerede kalkmış? seksen sekiz seksen sekizde. Peki nasıl kontrol ediyoruz? H T T P iki nokta slash slash localhost seksen sekiz seksen sekiz mesela burada neydi? Auth'du değil mi? Auth application. Bakın şimdi bu Git'e bağlanıp size buraya bilgi getirmesi lazım. Bu gelmiyorsa, yani böyle bir problem yaşıyorsanız bir şeyler yanlış demektir. Hemen gidip bakalım neyin yanlış olduğuna. Authorize hatası almışız. Yani burada şifremiz ya kullanıcı adımız, herhangi bir şeyde yanlışlık yaşıyoruz. Şimdi arkadaşlar küçük bir küçük bir problemimiz var. Ona dikkat etmek gerekiyor. Şimdi buraya şurada size düzeltmek için bir şey vermiştim. Demiştim ki şurada modify run configuration'ı yazın. Şimdi buraya yazarken git key'i tırnakları yazmıyorsunuz. Çift tırnakları. Çift tırnakları yazdığınızda onları da algılayıp sorun çıkartıyor. O yüzden çift tırnaklar olmadan yazın. Hani buradayken evet çift tırnak yazabilirsiniz. Ama buradan şey aldığınızda çift tırnak kullanmadan yapıyorsunuz. Peki şimdi gelelim. Bilgiler gelmiş mi? Gelmiş. Hocam oradan geldiğini nereden biliyorsun? Şöyle deneyin arkadaşlar. Şimdi bakın biz ne okuyoruz? Auth'u değil mi? Bak şuradan editle bunu. Burada kaç? doksan doksanda mı? doksan doksan dokuza gönderelim mesela. Commit change diyorum. Commit diyorum. doksan doksan dokuz. Bakın şimdi. Kaç burada? doksan doksan. Refresh diyorum. doksan doksan dokuz geldi mi? Evet. Gördüğünüz gibi artık bütün bilgiler nereden gelecek? Tabii ki bizim Git'imizden gelecek. Yani burayı istediğiniz gibi konfigüre edebilirsiniz.